Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ramazan Yıldız. Bugün sesimizin tonunu geliştirecek bir çalışmayla başlıyoruz. Şimdi burada yapacağımız çalışmanın ne olduğunu anlayabilmek için, yani bu adam pes, kalın ton derken ne demek istiyor? Tiz, ince ton derken ne demek istiyor diyeceksiniz. O yüzden öncelikle mutlaka gidip ses tonu çalışması videosunu izliyorsunuz. Sonra geleceksiniz, bu çalışmayı yapacaksınız ki ben kalın ton dediğim zaman ne olduğunu bilin, o sesi çıkarmayı bilin. Ben ince dediğim zaman ne olduğunu bilin, o sesi çıkarmayı bilin. Şimdi çalışmamız şu. Sesin kalın tonunu bir çıkartıyoruz. Orta tonunu çıkartıyoruz. A ve ince tonunu çıkartıyoruz. A kalın, A orta, A ince, A şeklinde. Şimdi çalışmamıza başlıyoruz. Çalışmayı yaparken aldığımız her nefesi diyaframa alacağız. Ben diyafram nefesinin ne olduğunu bilmiyorum diyenler mutlaka önceki diyafram nefesi videolarımızı izlesin. O diyafram nefesini öğrensin. Nasıl geliştirilir güzelce çalışmalarını yapsın. Derin bir diyafram nefesi alacağız. Sesi çıkarmaya başlayacağız. A şeklinde. Ama nasıl çıkartacağımızı ben söyleyeceğim. Şimdi ilkini ben yapıyorum bakın, sonra birlikte yapacağız. Derin bir diyafram nefesi alacağım. Nefesim bitinceye kadar kalın, orta, ince, orta ses çıkartıp nefesi bitireceğim. Kalın, orta, ince, orta. Başlıyorum. Bitirdim. Yani tek nefeste hiç aralıksız verdiğim komutlara çıkıyoruz veya iniyoruz. Buyurun bakalım. Kalın, orta, kalın, ortada bitiriyoruz. Aralıksız, kesintisiz, kalın, orta, kalın, ortada bitiriyoruz. Bitti. Şimdi kalın, orta, ince, kalın. İnceden kalına geçeceğim bakın. Arada orta olmayacak. Kalın, orta, ince, kalın. Buyurun bakalım.
İnceden bir anda kalına geçtim. Bu ne sağlıyor biliyor musunuz? Ses tellerimiz gırtlağımızda bulunan ters V şeklinde kıkırdak yapı. Biz bunları incelerde açarız. Yani ses telleri ince sesleri çıkartırken gerilir. Kalın sesleri çıkartırken de büzülür. Biz ne yapıyoruz? Geriyoruz, büzüyoruz, geriyoruz, büzüyoruz. Aslında fitness yaptırıyoruz bakın. Açıyoruz, kapatıyoruz. Bir dumbbell'ı kaldırıp da kol kaslarımızı çalıştırmak gibi ses tellerimizi açıp kapatarak geliştiriyoruz ve güçlendiriyoruz. Bu da ne sağlıyor? İstediğimiz zaman istediğimiz tona çıkabilmeyi, istediğimiz tona inebilmeyi sağlıyor. Buyurun bakalım. Kalın, orta, kalın, inceden bitiriyoruz. Kalın, orta, kalın, doğrudan inceye çıkıyoruz. Arada orta olmayacak bakın. Kalın, orta, kalın, ince. Bitti nefes. Hem de nefesimizi kontrol etmeyi öğreniyoruz. Buyurun bakalım, biraz zorlaştıralım. Kalın, orta, ince. Orta, kalın, orta, ince. Yani ne yapacağız? Kalından inceye bir sefer çıkacağız, bir sefer ineceğiz, bir sefer tekrar inceye çıkacağız. Bakalım nefesinizi kontrol edip yapabilecek misiniz? Alıyoruz nefesi. Çok iyi. Nefesi dayanamayanlar diyaframı güçsüz olanlardır. Diyafram çalışmalarını mutlaka yapmaya devam ediyorsunuz. Haydi son kez yapalım. Hem de hafızayı güçlendiriyoruz bakın. <laughs> Kalın mıydı, ince miydi? <laughs> Buyurun bakalım. Kalın, orta, kalın, ince, kalın. Kalından ortaya çıkacağız, kalına ineceğiz. Doğrudan inceye çıkacağız, doğrudan kalına ineceğiz. Buyurun bakalım. Çok güzel. Bu çalışmayı her gün beş dakika yapmanız sesinizin tonunu çok güçlendirecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.